Arkadaşlar, bugün hep beraber kırtasiye alışverişi yaptık ve neler aldığımızı göstereceğiz. Bir de videonun sonunda bir tane sürpriz var. Hemen başlayalım. Böyle bir biz neleri halledemedik, bunu mu halledeceğiz diye bir yazı var. Yazılı bir defter var. Arkası da böyle kalpli. Açalım. Dokusu da çok güzel arkadaşlar. İçte böyle. Sonra böyle bir sticker'ımız var. Flamingolu. Şurada küçük küçük karpuz var. Sonra dondurma var. Bir tane like butonu var. Böyle. Sonra böyle bir kalemimiz var. Galaxy. Hem de şuraları da kara. HB kalemimiz. Geldik videonun sonundaki sürpriz yumurtaya. İşte sürpriz dediğim buydu arkadaşlar. Sürpriz yumurta. Şimdi hemen bunu açıyoruz. Arkadaşlar böyle bir pembe çıktı içinden. Pembe bir yumurta. Hem de kumar olarak da kullanılabilir. Açalım. Oo. İlk öncelikle iki tane Lego parçası çıktı. Sonra yapboz çıktı. Şöyle. Arkadaşlar kamera düştü. Umarım sıkıntı olmaz. Böyle bir tane de şey çıktı. Sonra böyle de neymiş bu? Barbie'li bir şey çıktı ama anlayamadım. Böyle bir adını unuttum arkadaşlar. Böyle bir dövme çıktı arkadaşlar. Adını unuttum dedim de. <laughs> Şimdi hatırladım. Dövme yazıyormuş ya burada. Neyse. Burada bu deniz kızlı yapbozu da çok beğendim. Sonra böyle bir sticker'ımız çıktı. Deniz kızlı. Arkadaşlar bir tane daha Lego parçası. İki tane vardı. Üç tane oldu. Sonra bir tane fil. Tekerlekli fil. Bir tane de böyle bir Arkadaşlar adını unuttuğum şey. Böyle bir adını unuttuğum şey. Umarım yorumlara yazarsınız. Yorumları takip ediyorum bu arada. Sonra böyle bir figür çıktı. Deniz kızı. Hemen yapalım. Böyle. Arkadaşlar bu arada buradaki sticker, yuvarlak sticker. Sonra böyle bir sticker var ya arkadaşlar, göstermiştim. Bunu bu yapboz, ay yapboz demişim. Bu adını unuttuğum şeye şöyle yapıyoruz. Evet, bakın oldu. Sonra arkadaşlar buradaki sticker da parça parça. Şöyle. Bakın bu bir parçası. Bunu böyle Legolara yapıştıracağız ve aynı yapboz gibi olacak. Hemen yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, her birine böyle teker teker yapıştırdım. Şimdi bakalım bunları hemen yapalım. Bakın böyle. Neler çıkmış bakalım arkadaşlar. İlk öncelikle size böyle bir defter gösterdim. Sonra böyle bir kalem. Sonra böyle bir sticker. Sonra bir sürpriz yumurta açtık ve içinden böyle bir yapboz çıktı. Sonra böyle bir fil çıktı. Sonra böyle bir dövme. Böyle stickerları yapıştırdığımız bir Lego parçaları. Bir değil tabii ki 3 tane. Neyse. Sonra bir tane adını unuttuğum şey. Yorumlara yazın, bekliyorum. Sonra evet, bir tane de figür çıktı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.